Önceki videoda biraz hata oldu. Ee, zaten yüklemişimdir. Ee, Karışık Oyunlar serisinin e, ikinci bölüm olması lazım. İşte onda biraz şey oldu. Ya annem odaya girdi ve videoyu kapatmak zorunda kaldım. Ee, lütfen kusuruma bakmayın. Şu oyunu oynadıktan sonra zaten bir şeyler daha yapıp kapatacaktım. Aslında bu oyunu oynamayalım. Son olarak bir sözüm vardı size. Bir Doktor Driving isimli oyunda gazlayacaktık sizi. Şimdi lan. Şimdi ee, neredeydi beyler oyun? Doktor Driving. Bunu da gaza bastıktan sonra videoyu kapatacağım. Şimdi beyler en hızlı araba bu. Evet, görünüşü biraz kötü ama çok hızlı. Yani parking değil. Var. seksen üstüne falan çıkacağım. Ya abi bu ne ya? En baştan en dar yollar var. Ben ne dedim? Ya kontrolde sorun çıktı ya. Yani neyse neyse. Şunu yapalım. Sözüm var. Ben sözümü daima tutarım. Tamam beyler, bu kadar. Ee, kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese kendinize iyi bakın. Görüşürüz.